Tatlı isteğimize karşı hep tedbirleri, önerileri veririz insanlara. Ama bu öneriler ve tedbirler insanları tatlıdan vazgeçirmeye yetmiyor. Yasaklamakla, tedbirler sunaraktan veya tatlıyı bırak, kilonu ver veyahut da şekere yanaşma, hamurlu işlere yanaşma demekle o insanı o işten vazgeçirmek mümkün değildir. Zaten başarılı olunmuş da değildir. Bu nedenle de yasaklayıcı bir tavırla insanlara karşı tatlıdan vazgeçirmek için mücadele doğru değildir. Burada yapılması gereken şey, coşkun bir sel gibi akan nefislerinin, isteklerinin, arzularının önüne set çekmek değildir. Belki de tali akacakları yolları onlara gösterip ve onların gidecekleri rotaları bizim belirlememizdir. Bu nedenle de yasaklayıcı bir tavır değil, belki de buna karşı o tatlı isteğinin oluşum mekanizmasını göz önünde bulunduraraktan ne yapmak lazım? Bu olaya yardımcı olmak lazım. Bu çerçevede de özellikle de bağırsak yüzeyindeki mantarların, kandidaların yok edilmesine destek olunması ve bunu da belki bir sonraki videolarımızda nasıl bir tedbir alınması gerekiyor noktasında bir kısım öneriler vereceğiz elbette ki. Ama bu videodaki dikkatinizi çekmek istediğim şey, tatlıya karşı mücadelede yemeyin, yapmayın, yaklaşmayın demekle bu işi çözemeyiz. Buna karşı özellikle de insülin direncinin kırılması, iki, bağırsak yüzeyindeki mantarların yok edilmesi, üç, özellikle de bu yağ dokularımızın, adipoz dokularımızın dediğimiz şişmanlığa karşı bizim tedbirlerimizin alınması, karaciğerimizin başta olmak üzere onun rehabilite edilmesi, pankreasımızın ve bununla birlikte de belki de ilginç gelecek dalak fonksiyonlarının mekanizmasının rehabilite edilmesi, özellikle şeker isteğini ve bu istikametteki tedbirlerin alınması bizim o mücadelemizi başarılı kılacaktır.